Merhaba, bugün İnegöl'deyiz. Yanımda İnegöl Belediye Başkanı Sayın Alper Taban var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kaan Bey, yayınlar diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, İnegöl'ün ekonomik dinamikleri hakkında ne söyleyebiliriz?
Evet, öncelikle şehrimize hoş geldiniz. İnegöl e, jeopolitik ve jeostratejik anlamda önemli bir merkezdedir. Şöyle ifade edelim, e, İstanbul, İzmir, Ankara akslarının tam ortasında yer alan bir yerleşkedir. Aynı zamanda tarihi İpek Yolu güzergahı üzerindedir. Buradan hareketle bu şehir her zaman e, ticaret şehri olma özelliğini devam ettirmiştir. Bu bizim için önemli ve kıymetli bir durumdur. Şehrimizde dinamik anlamında sayabileceğimiz çok fazla öğelerimiz var ama sektörel başlıklar anlamda ifade etmek gerekirse bu şehirde sanayi, bu şehirde beraberinde tarım, bu şehirde turizm anlamında yapılmakta olan çok ciddi çalışmalar var, faaliyetler var. Tabii ki her zaman ticaret bu şehre değer katmaya devam etmiştir. Kurum olarak da yapmış olduğumuz yatırımlar neticesinde bu üçlü sac ayağını belli bir dengeye getirip şehrin buradaki ticarileşmeyle beraber, buradaki aktivitelerle beraber daha fazla bu alanlardan pay almasını hedefliyoruz. Dolayısıyla tarım, turizm ve sanayi dediğimiz alanların içerisindeki sanayi karma bir yapıyı barındırıyor. Bunların içerisinde en önemli yapılardan bir tanesi mobilyadır. Bu şehrin en önemli baskın karakteridir. Ancak şunun da bilinmesini isterim. Sadece mobilya mı? Tabii ki hayır. Mobilya ile beraber karma sanayilerin de bu şehirde olduğunu ifade edebilirim. Tekstil gibi, kimya gibi, gıda gibi farklı farklı alanlarda da hizmetler veren bir şehiriz.
Başkanım, İnegöl deyince aklımıza mobilya geliyor. İnegöl mobilyasının ekonomiye katkısı ne durumda?
Bu şehir bin beş yüzlerden bu yana ağaç ve orman envalini işleyerek ağacı sanata dönüştürmeyi başarmış bir şehirdir. Burada özellikle Osmanlı döneminde donanmaya kürek imal eden, beraberinde kereste gönderen bir yapıdan bugün modern mobilyalar üreten bir yapıya dönüşmesini becermiş, başarmış bir şehirdir. Doğu Avrupa'nın şu anda en güçlü üretim merkezi İnegöl'dür. Burada yaklaşık olarak beş milyon metrekarenin üzerinde üretim imkanına sahip ve Türkiye'nin en önemli mobilya A V M'lerini içinde barındıran, aynı zamanda satışını yapan işletmelerin aynı zamanda birer üretici olduğu bir yapıda çalışan bir mobilya sektöründen bahsediyoruz. Üretim hanelerinde akıllı, fonksiyonel, tasarımsal anlamda gerçekten çok özel tasarımlara sahip ve çeşitlilik anlamında da çok zengin bir çeşide sahip mobilyaları her gün vatandaşlarımızın ulusal ve uluslararası anlamda kullanımına sunmaktadırlar. Özellikle mobilya alanında yapılmış olan üretimler yaklaşık yüz altmış civarında ülkeye ihraç edilerek orada uluslararası düzeyde tanıtılmaktadır.
E, şehrimiz üç yüz altmış beş gün fuar mantığıyla çalışan showroomlara sahiptir. Bu şehir mobilya ile yatıyor, açıkçası mobilya ile uyanıyor. Dolayısıyla her yeni güne de yeni bir mobilya üretmenin heyecanıyla, aşkıyla yolumuza devam etmiş oluyoruz.
Başkanım, İnegöl'de genel olarak ihracat ne durumda?
Öncelikli olarak toplam ihracat e, hattına baktığımız zaman toplamda rakamsal bazda bir milyar iki yüz milyon dolarlık bir rakama erişti. Tabii bunun içerisinde farklı sektörler de var. Mobilya birinci sırada ihracatımızda, diğer sektörler de arkasından geliyor. İthalat noktasında da aslında ihracata dayalı olmayan bir ithalat modeliyle çalışıyoruz ve e, açıkçası iki yüz elli milyon dolar seviyesindeki ithalatımız, bir milyar iki yüz milyon seviyesindeki ihracatımız, arada da ciddi bir cari fazla veren bir İnegöl'den bahsediyoruz. Cari fazla veren iller sıralamasında da sekizinci sırada bir İnegöl'den bahsediyoruz. Bakın Türkiye'de otuz tane büyük şehrimiz var. Beraberinde toplam seksen bir vilayetimiz var. Ancak ilçe hüviyetiyle baktığınız zaman il olmak, büyük şehir olmak vasıflarına erişmiş ve onları geçebilmiş bir ihracat yeteneğine sahip bir İnegöl'den bahsediyoruz.
Sayın Taban, sanayileşen kentlerde tarım kötü anlamda etkileniyor. İnegöl'de bu durum nasıl?
Sanayi büyürken tarımı da birlikte büyütmeye çalışıyoruz. Tarımla ilgili çok kısa bir bilgi vermek gerekirse toplamda iki yüz altmış yedi bin dekar e, ekilebilen alana, alana sahibiz ve toprak analizlerini yaptığımızda çok kıymetli topraklara sahip olduğumuzu görüyoruz. Örneğin e, meyvecilikte çok iyiyiz. iki yüz yirmi bin ton meyve üretimimiz var. Eksik olan kısımları tamamlayabilmek adına kurum olarak bizler de bazı yatırımlar yapıyoruz. Burada kurmuş olduğumuz kooperatif muhtesinde belediyemizi de içinde yerleştirerek, e, öncülük, mihmandarlık ederek tarım sektörünün önünü açma adına bir dizi çalışmalar yapıyoruz. E, kurulan kooperatif sayesinde bugün e, ihracat yapmayı da hedefliyoruz. Beraberinde en iyi ürünü pazara sunmayla ilgili çalışmaları, markalaşma, pazarlama, tutundurma gibi ya da işte e, ürünün işlenerek daha kıymetli satılabilmesi gibi pek çok konuyu başlığı çalışmaya devam ediyoruz. Buradaki üretimlerimizin e, fidanını, fidanını Türkiye'ye İnegöl gönderiyor. Yani bu ne demek derseniz Türkiye'deki toplam fidan üretiminin yüzde ellisini İnegöl gerçekleştiriyor. Onun haricinde çok kıymetli bir veri daha vermek istiyorum. Fidan öncesi oluşumdaki çöğür dediğimiz anacın üretimi de İnegöl'de gerçekleşiyor ve bu meyve fidanlarının efendim öncesindeki çöğür aşamasındaki ihtiyacın İnegöl Türkiye'nin yüzde yetmişini karşılıyor. Bu oranlar gerçekten çok önemli oranlar, çok önemli rakamlar. Bunun da en önemli sebebi şudur Kaan Bey. İnegöl'ün iklimsel yapısı, İnegöl'ün topraksal yapısı. Burada yetişen fidan hangi bölgeye, hangi iklime giderse gitsin orada tutabiliyor. Bu çok kıymetli. Yani aldığınız fidanın Tamamına yakını tutması demek sizin için de minimum kayıp demek. Yaban mersini yeni ürünümüz. Bugün özellikle üç yüz dönümlük alanda ekilişler tamamlandı. Yüksek rakımlarda ve pH'ı düşük olan topraklarda, tespit ettiğimiz topraklarda ekilimini arttırmak için mücadelemizi sürdürüyoruz. İnşallah yeni markalarımızın arasına yaban mersini de ekleyeceğiz. Burada ilk festivalini de gerçekleştirdik ve şu anda e, üreticimiz de bu konuda daha bilinçli hale gelerek daha bilinçli ekimler ve bakımlarla beraber pazara ihtiyaç olan daha iyi yaban mersini sunmuş olacağız. Tarımda gelişmeler e, iyi yolda olduğumuzu gösteriyor. Eksiklerimizi tamamlayıp çok daha iyi bir şekilde hizmet eder durumda olmak istiyoruz. Ben emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımızla bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ederiz.